Evet Müjdat, maçın başlamasına çok az bir zaman kaldı. dört dakikanız var ve bir ezeli rekabette Beşiktaş'la karşı karşıyasınız. Az önce Stankovic nasıl bir size oyun oynamanızı söyledi?
Vallahi Sayın Stankovic soyunma odasında bize
Bu ikimizin arasında kalmış olacak çünkü biraz sonra oynayacaksınız artık.
muhakkak soyunma odasında bize hiçbir şey söylemedi.
Evet.
Otelde gereken şeyleri verdi.
Nedir, nedir? Taktiğiniz nedir Müjdat'cığım? Ofansif mi defansif mi?
Ofansif oynuyoruz. Kesinlikle defansif oynamıyoruz.
Evet.
Orta sahanın hepsi atağa katılacak dedi.
Evet.
Forvet devamlı yer değiştirecek dedi.
Evet.
Defans belli bir ölçülerde oynayacak. Forvet'e fazla katılmayacak dedi.
Evet.
Yani yapılması gereken futbol oyununda hepsini serbest bıraktı yani bu maç.
Peki Beşiktaş'tan hangi futbolculara yakından markaj etmenizi önerdiler?
Markaj vermedi kesinlikle.
Hiçbir futbolcu markaj etmez. Özellikle Metin'i.
Kesinlikle markaj ver. Vermedi kesinlikle markaj vermedi.
Peki senin görevin ne bu maçta?
Orta saha oynuyorum.
Evet.
Top rakipteki önüme gelen adamı alacağım. Görevim bu.
İyi günler Samet.
İyi günler.
Yaklaşık dört dakika sonra Fenerbahçe'de olacaksınız. Az önce Müjdat'la konuştuk. Taktiğini Stankovic otelde vermiş. Ee, sizin antrenörünüz Milutinovic taktiği nerede verdi?
Bizimki de otelde.
Otelde nasıl bir taktik verdi? Bu aramızda kalacak çünkü.
Rakip.
Şu andan sonra sizdeki taktiği Fenerbahçe'nin öğrenmesi mümkün değil.
Tabii. Hocamız Stankovic'le daha evvel çalışmıştık.
Evet.
Adam adam oynatır. Aynı futbola karşı.
Neler söyledi Milutinovic? Ne yapın dedi? En tehlikeli adam kim? Hangi futbolcuyu yakından markaj edeceksiniz dedi. Oyun planınız dedi.
Zaten biz defansta adam adam oynuyoruz.
Evet.
Orta sahada da herkes önüne gelen adamı tutacak.
Kimi mesela? Sen ne yapacaksın?
Ben iki önümdeki stoper, sol bek Kadir ve sağ bek Ali'nin arkasına sarkacak topları toplayacağım.
Evet. Evet. Evet.
Onlarla iyi bir diyalog içerisinde olacağım.
Evet.
E, Kadir sol bek olduğu için kendi öndeki adamıyla, Ulvi kendi öndeki adamıyla, Ali de kendi öndeki adamıyla adam adama markaj oynayacak.
Evet. Evet.
Evet.
Peki Fenerbahçe'de en tehlikeli futbolcu hangisi Milutinowic'e göre? Kim yakından markaj edecek onu?
Hoca kesin birine bir şey söylemedi şu tehlikeli.
Peki şuna dikkat edin filan diye.
Defanstaki tüm adamlara rakiplerinize dikkat edin dedi.
Evet. Evet Sedat, bu maçta yanılmıyorsam Metin'i tutacaksın.
Evet.
Nasıl, çekiniyor musun Metin'den son haftaki formundan ve özellikle Galatasaray maçında?
Evet.
Galatasaray defansı çok, evet.
Son haftalarda hakikaten formda ama şimdiden bir şey söylemek yersiz bilmiyorum. Maçta göreceğiz işte.
Daha evvel ona karşı oynamıştın herhalde.
Oynamıştım evet.
Nasıl?
Bilmiyorum o kadar bir e, çok iyi, kuvvetli, pek üstünlüğü bana karşı olmuyor.
Evet. Evet.
Başarılar. Samet başarılar Ömer. Müjdat ve Samet. Sizden ricam maç içinde e, bir takım sertlikler, oyun dışı hareketler, eller, kollar benzeri olan şeylerin olmaması bu seyirciye yana sırada ekrandakilere iyi bir maç seyrederim. En büyük yardım sizlersiniz. Onun için teşekkür ederim. E, şimdi top kale diyeceğim. Kim? Samet hemen. Top.
Top siz kazandınız. Kaleye alıyorsunuz, başlıyorsunuz. Hı.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Namoğlu, hem kırmızı hem sarı kartınız bir cebinizde mi ikisi?
Valla o benimle ilgilendiren bir konu. Gizli bir olaydır.
Evet.
Neticede eğer dileğim çıkmaz, çıkarsa herkes görür.